Evet arkadaşlar, bugün star açılımı yapacağız bakalım. Birkaç tane star topladım. Hadi bakalım. Bruh. Az önce Legendary yazdı. Herkesler çıktı Jessie'nin. Yanına görmedim evet ama bugün Ender çıkışı. Az kaldı sanki. Bismillahirrahmanirrahim. Ronaldo sol. Ronaldo sol. Ama lan. Son olarak Brawl Stars başladık. Brawl Stars'a mega kutu açtık. 6'yı yalıyor. Leon, Spike, Crow sen de çıkardık tüm karakterler. Bak sen de Brawl Stars'ın kralı geldi. Ama Nulls Brawl değil.
Move those feet to the boombox beat.
Arkadaşlar göstereyim hatta, bakın Nulls Brawl değil. Hatta kulübü göstereyim. Bakın 30 kişi oluyor. Hadi bay bay.